Herkese merhabalar. Huriye Evrim Akdağ ben. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, uzun zamandır görüşemedik ve ben uzun zamandır videolar çekmedim. Bugün muhteşem bir alanda olduğum için ve yeniden videolar çekmeyi seçtim. Yeniden etkileşime geçmek ve sizlere katkı olmak seçiminde bulundum. Bakalım bu seçimim neler yaratacak. Beni tanımayanlar için ben Huriye Evrim Akdağ, Access Consciousness'da sertifikalı bir kolaylaştırıcıyım. Ve 7,5 yıldır yapıyorum bu işi ve istifa etmiş, MEP'den istifa etmiş bir sınıf öğretmeniyim ve şu anda da Joyfullife Limited şirketinin kurucusuyum. Daha önce Bilinçli Yaşam Akademisi'ydi. Bireysel şirket, artık limited şirket olduk. Ve gayrimenkul, tadilat, dekorasyon ve emlak işlerinde şirketimizin bünyesine ekledik. Ve bu şekilde büyüyerek, güçlenerek, değişerek gidiyoruz. Daha başka neler mümkün? Daha kolay nasıl olabilir? Ve daha fazla kişiye ben nasıl katkı olabilirim? Olduğum ilham, olduğum hediyeyle ve kimler benden bu olduğum hediyeyi, ilhamı alıp kabul edebilir ve hayatını değiştirebilir merak ediyorum. Kimlerin hayatlarına dokunabilirim çok merak ediyorum. İşte bugün hayatlara dokunmak bu ve şükran konulu bir video çekmeyi seçtim. Evet, bugün bir ziyaretçim vardı. Benim için kıymetli, değerli bir hocam. Yıllar öncesinden bir hocam. Onun ziyareti vardı Denizli'den. Bu arada Joyfullife ve ben <laughs> İzmir'deyiz. Ama ben aslen Denizliliyim. Bugün ziyaret etmeye geldi beni. 24 Kasım'da Öğretmenler Günü'nde kutlamıştım ve yakında ziyaretine geleceğim demişti. Ben de tabii hocam beklerim her zaman demiştim. Ve bugün ziyarete geldi. Çok mutlu etti, çok keyif verdi bana. Çok acayip şükran duydum. Ve kendimi çok iyi, çok özel hissettim. İlginç bakış açısıyla. Ve yıllar öncesinde benim ona sözüm var yıllardır. Bir seans yapmak, bir hediye etmek, seans hediye etmek isterdim. Ama daha önce kabul etmiyordu. Bugün sohbet, işte çay kahve, sohbet, birçok alanlara gittik. Ve seans kabul etti. Ve çok güzel alıp kabul etti seansta. Ve çok güzel bir alan açıldı ikimize de. Ve çok güzel bir şükran alanı. Ben ona her zaman şükran duymuştum. Lise 2. sınıftayken ölümden döndürmüştü beni. Evet, bıçaklanmak üzereyken bir şekilde beni kurtarmıştı. O dönemdeki beni rahatsız eden bir kişi tarafından. Manevi babam da o yüzden benim için evet bu anlamda unutulmayacak bir şey. Varlığına sonsuz şükran duyuyorum. Ve hayatıyla ilgili aslında çok bir şey bilmiyordum. Sadece kızıyla da bir ara çok samimi olmuştuk. Yıllar sonra kızıyla da tanışıp tesadüf eseri ve benim hocamın kızı olduğunu öğrenmiştim.
Belki ismini vermem istemez, o yüzden izin de almadan <laughs> çekiyorum. Ama çok güzel şeyler paylaştık. Ve evet, muhteşem bir, aslında bilinçli bir varlık. Öğretmen bile değil, aslında birçok insanın hayatını kolaylaştıran biri olduğunu bugün bir kez daha anladım. Sadece bana değil, birçok insanın hayatına dokunduğunu anladım ve sonsuz şükran duydum. Hala şükran duyuyorum. Nasıl bu kadar şanslı oldum? İyi ki onunla karşılaştım. Ve evet, Kendin Ol Dünyayı Değiştir <laughs> diye bir kitabımız var Dr. Dain Heer'ın ve Access'te böyle bir sloganımız da var. Kendisi olup birçok insana katkı olan ve birçok insana hayatını değiştiren muhteşem bir adam. Ve bugün daha farklı baktım. Ne kadar bilinçten işleyen bir insan olduğunu fark ettim. Farkındalıklarının ne kadar yoğun olduğunu fark ettim. Evet, daha fazla, çünkü daha öncesinde bu kadar birlikte olup ya bu kadar uzun sohbet edip etkileşimde bulunmamıştık ve hayatına dair bir şeyler bilmiyordum. Sadece benim için muhteşem bir öğretmendi o yıllarda. Endüstri meslek mezunuyum ben. O yıllarda benim için muhteşem bir kolaylaştırıcıydı. 3 yıl boyunca evet, bir baba desteği gibi arkamda hissettim ama birçok insana da babalık yaptığını da bugün daha iyi anladım ve pek çok görev yaptığı yerden ve insanların onu uzaktan bile tanıdığını söyledi ki ben de onu uzaktan telefon ettiğinde uzaktan gördüm. Beni nasıl tanıdığını bilmiyorum. <laughs> O kadar insanın içinde uzakta görebiliyorsunuz, tanıyabiliyorsunuz. Yani böyle ilginç bir şey bu. Şükran alanı ve sadece var olduğu için birine şükran duymak, onu algılamak, bilmek, alıp kabul etmek çok ilginç bir alan. Ve bana çok güzel şeyler söyledi. Beni de çok onurlandırdı ve çok şükran duydu. Sen çok farklı biriydin. Yaklaşık 10.000 civarında öğrencim oldu ama sen hepsinden çok farklıydın dedi. Evet, bunu daha önce, yıllar önce de söylemişti. Ben endüstri meslek kimya mezunuyum ama 4 yıl aradan sonra sınıf öğretmenliğini kazandım. Üniversite sınavına 4 yıl aradan sonra girdim. Önceleri yapamayacağımı düşünüp sonra bir gaza gelip kazanmış biriyim. Hayatım boyunca aslında böyle ilginç şeyler yaşayan biriydim. Access'ten önce de böyleydim. Access'te daha da fazla güçlendim bu arada. O her zaman beni takdir ederdi zaten ve o yıllarda da üniversitede okurken bir kere ziyaretine gittiğimde de bütün sınıfları dolaştırıp bu ablanız 4 yıl aradan sonra üniversiteyi kazandı, sizler de yapabilirsiniz deyip başkalarına da ilham olmamı sağlamıştı. Ve gerçekten o zaman da çok şükran duymuştum ve onurlanmıştım. Yine benzer şeyleri söyledi. Bana kendim olmamı, kendi farkındalığımı takip etmemi, bazı konularda böyle minik minik tüyolar verdi. Hayata dair vesaire ve ben seni herkese anlatıyorum dedi ve etrafımda anlattığım herkes seni çok seviyor tanımasalar da dedi. Bu çok onurlandırdı.
Evet, çok güzel bir duyguydu. Ve yani biz hiç sohbet etmesek bile yani birbirimizi farklı bir anlamda tanıdığımızı fark ettik ve ilginç bir anlamda. Ve ben şu an Access'le kendim olup dünyayı değiştiriyorum. O da öğretmenlik hayatında ve yaşadığı hayatta kendisi olup birçok insanda hayatlarına dokunup dünyayı değiştirmiş. Ben de Access'le bunu yaptım. Evet, öğretmenlik hayatımda öğrencilerimin de birçoğunun hayatına dokunup birçoğunun hayatını değiştirdiğimi biliyorum. Çünkü idolüm hocamdı. Ve o yüzden güzel bir şey seçmişim kendime. Güzel bir yol arkadaşlığı belki de. İdol Access'te yoktur ama ilginç bakış açısı olarak bakıyorum. Yargı ya da herhangi bir bakış açısı, bir anlam yükleyerek söylemiyorum. Ama şükran duyma konusunda evet çok muhteşemdi ve şükran sadece olduğu içindir ve bugün burada olduğu katkı, olduğu şey o kadar güzeldi ve yıllar öncesine gittik. O günlerden konuştuk. Çok güzeldi, çok keyifliydi. Evet, özel hissettim, özel hissettirdim. Bazen hani bir kişi tarafından hiç yargısızca alıp kabul edilirsiniz. İşte o şükrandır. Bu şekilde yargısızca alınıp kabul edilmek benim için çok onurlandırıcıydı, çok güzeldi. Karşılıklı bir şükran olması daha da güzeldi. Bundan daha iyi nasıl olur? Ve evet, şükran muazzam bir enerji, hayatınızı genişleten bir enerji, çok keyifli bir enerji, sevginin ötesinde çok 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 muazzam bir enerji. Size muhteşem bir enerji, muhteşem bir huzur verebiliyor. Ve evet, bugün her zamankinden çok daha farklı bir neşe, huzur alanındayım. Genel anlamda Access'te ben hep neşe ve huzurluyum ama bugünkü başka bir alandı. Yıllar sonra bu ziyaret farklı bir alana taşıdı. Ve benim için neler yaratacak çok merak ediyorum. Onun hayatında da zaten bir seans yaptım. Neler yaratacak çok merak ediyorum. Çünkü Access Bar seansı gerçekten şu ana kadar 7-8 bin insanla çalıştım ve onların hayatlarında hep değişiklik yarattı. Birçok şey değiştirdi. Hocamın hayatında da neler değiştirip dönüştürecek, neleri kolaylaştırdı bilmiyorum. Güzel bir alandı. Evet, şükran. Kendimize de şükran duyabilmek nasıl olurdu? Kendi varlığımıza şükran duyabilmek, kendi olduğumuz hediyeye şükran duyabilmek nasıl olurdu? Ve her an şükran duyabilmek, her şeye şükran duyabilmek, tüm evrene şükran duyabilmek, var olduğumuz için kendimize şükran duyabilmek. Muhteşem bir enerji ve evrendeki her şeye iyi kötü doğru yanlış demeden tamamen böyle kucaklayarak şükran duymak. Bu kucaklamak fiziksel olmak zorunda değil. Alıp kabul etmenin verdiği kucaklama. Ve ilginç bir şekilde Puf da benim kedim Puf. O da bugün bu enerjiyi çok net algıladı, çok net hissetti. <laughs> Çok ilginçti. Ve hala o da ilginç bir enerjide, ben de. Ve sizlerle bunu paylaşmak istedim. Neler yaratır bilmiyorum. Bakalım, yaşayıp görelim. Ve Tüm evrene şükran duyuyorum. Kendime şükran duyuyorum. Seçimlerime şükran duyuyorum. Ve evet, beni dinleyen herkese de şükran duyuyorum. Birlikte neler mümkün? Bir gün bir yerlerde karşılaşıp farklı bir alanda birlikte olmak için neler mümkün diyorum. Hoşça kalın.